Not your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to.
Herkese yeni bir videodan daha selam arkadaşlar. Bugün çok beklenilen bir videoyu çekeceğim. Yani bu tarzda bir pov sürüş çekeceğim. Motorum iki bin yirmi üç modeli R K S Grace iki yüz iki gördüğünüz gibi şöyle. Yani havalar çok yağış olduğu için biraz motorum kirli, kusura bakmayın. Şöyle motorumu göstereyim size. Arkadaşlar bu videomuzda, e, sıfır yüz deneyeceğiz. Sonrasında, e, R K S Grace iki yüz ikiyi birazcık zorlayacağız. Gidişi nasıl, performansı nasıl diye pov sürüş tarzında bir video içeriğimiz olacak. Hadi yavaştan sürmeye geçelim. Bakın hatta çalıştırmasını da göstereyim, motor ısınsın diye böyle açık bırakmıştım. Bu kontağımız. Bakın şöyle anahtarımız da burada. Şöyle kilitlediğimiz zaman bu dönmez. Gördüğünüz gibi şöyle açtığımız zaman şöyle iki kere çevirdik. Şöyle frene bastık, çalıştırdık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle kamera ayarımızı da yapalım. Şöyle yavaştan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar sırf pov sürüş videosu çekmek için böyle bir aparat aldım kendime. Yani güzel video içerikleri üreteceğime inanıyorum. Bu arada motorumuzda benzin var. Şu yanan göstergeyi, e, zaten daha yeni yanmaya başladı da bu yandıktan sonra nereden baksanız bir otuz kırk kilometre çok rahat gidiyor motor. Şurada zaten trip metre var. Yani bakın yetmiş sekiz kilometre olmuş. Şöyle göstereyim. Şöyle yavaştan bir gazlamak istiyorum. Aşırı aşırı rüzgar var. Telefon düşecek diye korkuyorum arkadaşlar. Şöyle yavaştan bir gazlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motorun gidişi gerçekten çok güzel. Ama aşırı rüzgar olduğu için gerçekten telefon düşecek diye korkuyorum. Hani bugün bir telefonun maliyeti, ekranı yani dört beş bin lira bu telefonun. O yüzden birazcık korkuyorum. Gördüğünüz gibi Telefonun açısı olsun, görüntü kalitesi gerçekten güzel. Bu arada bakın, yakıt göstergemiz normal hale geldi. Benzin içinde çal, yani çalkalandığı için birazcık o yüzden de ayarsızlık oluyor. Ama dediğim gibi bu kırmızıdayken ve yanıp sönerken daha bayağı gidiyor yani. Onu da belirteyim size, söyleyeyim. Arkadaşlar videoyu kontrol amaçlı durmuştum. Yeniden bir kalkış yapacağız. Hatta şöyle size bir sıfır yüzünü göstereyim motorun. Bakın şimdi dip gaz kalkacağım. Hadi bismillah. Oha. Arkadaşlar yemin ediyorum rüzgardan nefesim kesildi o derece. Gerçekten gördüğünüz gibi çok hızlı çıktı. Yani hani yüze, yüzü göremedik de doksana falan gerçekten çok hızlı çıktı. Aşırı derecede yani nefesimi kesti rüzgar. Yani daha fazla ilerletmedim o yüzden. Ama gördüğünüz gibi motor çok performanslı, çok seri bir motor. Bu arada yüz on üç falan geçmiyor motor. Rampa yukarı anca yüz on dokuz görürsünüz. Yani limitör gibi bir şey var motorda, gitmiyor motor. O hızlardan sonra tutuyor motor. Bu, bu böyle böyle yapıyor motor. Yani vur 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 yapıyor, gitmiyor motor. Yani arkadaşlar bakın şöyle. Gördüğünüz gibi bakın yüksek hızlarda yani motorun bakın duruş şöyle sergileyim duruşunu. Bakın. Yani motor o kadar güzel duruyor ki A B S'nin önemi, yani motorda zaten A B S var. Onda var, arkada yok da arkada disk fren. Frenleri olsun, performansı olsun gerçekten harika yani. Almak isteyene cidden öneririm motoru. Yani çok sıkıntı çıkartıyor, sorunlu diye almayanlar var. Bence saçmalamayın, motor cidden harika arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. Yani gördüğünüz gibi çok da keyifli bir motor. Sürmesi keyifli. Bakın şöyle dörtlüsü var. Yani selektör var şurada. Uzun kısa. Kornamız böyle. Motor gerçekten çok keyifli bakın. Bastığınız gibi de direkt alıyor zaten.
Aşırı keyif veren bir motor. Arkadaşlar ya, e, birazcık da şöyle rampalarda virajlara doğru size isterseniz bir göstereyim. Hani rampa yokuş, yani yokuş çıkarken arkadaşlar birazcık da rampa performansını bir deneyelim. Yokuş çıkarken bakalım nasıl çıkıyor, güzel çıkıyor mu ona da bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rampa testini çekmeye geldim. Şöyle yavaştan bir deneyelim. Bakın şimdi basıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rampaları yiyor. Resmen yiyor yani. Ben yetmiş üç, yetmiş iki kiloyum. Aynen yetmiş iki kiloyum. Bakın çok da rahat bastığınız zaman motor çekişi alıyor. Çok güzel oluyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar motorun çekişi falan gerçekten harika. Şöyle yavaştan. Wow, arkadaşlar motor aşırı kuvvetli gördüğünüz gibi. Gaz vermeye gelmiyor yani, bakın. Şu sese bakar mısın ya? Çok iyi. Yeminle harika ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi rampa testi aşırı güzel. Yani pov sürüş falan aşırı güzel. Arkadaşlar bir de şöyle rampa aşağı inelim. Şöyle yavaş yavaş inelim. Ya da birazcık gazlayalım mı? Motor gerçekten harika. Bakın ben kaç kilometrede dört bin beş yüz on iki. Çok memnunum. Yani Allah'a şükür bugüne kadar bir sıkıntı çıkartmadı bana. Zaten kanalımda R K S Grace iki yüz iki ile çok aşırı video var yani. Onları da izleyebilirsiniz. Bakın fren performansı.
Gördüğünüz gibi çok iyi. Yani yüksek hızlarda da giderken çok iyi bir fren mesafesi yakalıyorsunuz. Yani arkadaşlar ben bu motorla uzun yola da gittim. Uzun yolda çok rahat gidersiniz yani. Çok keyifli bir motor almanızı öneririm. Bu videom da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar.